Hepinize merhaba. Bugün Spider-Man mod oynuyoruz. Bu ne be? Aa! Miles Morales ikinci filmdeki. Piramit. Tamam. Kazacağım şimdi. Bu ne be? Dur bir kazıp bakayım. Adı neymiş bunun? Niyeyse Ametist'e benzettim. Aa, deve. Oyunu ilk defa görüyorum. Bayağıdır var ama ilk defa görüyorum. Allah'ım. Bu, aha. Venom Spider. Oo, tamam. Uuu, bayağı iyi. Oo, altın elma da çıktı. Burada ne çıkıyor? Kırılmazlık iki. İyi. Hop. Öldüm. Yeniden doğu. Bak arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Aa, köy. Ama benim de alışmam azıcık uzun sürecek şu Spider-Man modu. Artık bu arada Ben on modu yok. Haberiniz olsun. Sıkıldım Ben on'dan. Bu olmuş ne buraya? E bu biz de biz Amatis. Bakayım adına. Nasıl görünüyor bir tam bir yok. Allah'ım çok garip. Ama hoppala. Tak tak. Turuncu tek. Bu akşam şunu çıkarayım. Dur bir şey diyeceğim. Hani burada sır... Aa, maskeyi de çıkarabiliyoruz. Steve ama yine güzel karakter.
Abone olmayı unutmayın. Hmm. Hehe. Sünger Bob gülüşü. Şimdi hızlıca tak tak yapıyoruz. Hop bala. Tak. Tak. Oha. İlk saniyeden tatlı. Yok demir kazma. Ben de şans ben, ben de şanslıyım he. Tak kır. Bu ne? Çiv çiv çiv. Aa iyi. Aa, nasıl açacağız? Aa doğru. Çok zor bulunacak galiba. Düşündüğüm şeyse. Tak. Tak. Şuradan şöyle yapayım. Bir şeye bakacağım da. Heh bu. Bayağı zor. Bayağı bayağı zor. Elmas redstone. Hmm. Aslında kolay he. Spider-Man'in. Şimdi o siyah tane makine var. Şu, şunların hepsini indirince bize eşya veriyor. Onu bulmam lazım. O da çok zor bulunuyor. Bir de madene gireyim. Zaten demir kazmam da var. Aa! Çanta. Aa. Allah. Ah, Grim Goblin bombesi. Bombe. Oh. Spider'lıyım. Bu ne? <laughs> Anlam, anlam. Abi çok güzel. Ben bunu yanımda taşırım yedi yirmi dört. Çok sevdim. Oha. Hal. Yine buldum. Aç. Al. Al, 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 al. Oo, Spider-Man dört oyunundaki şeyi bile çıktı. Hop. Bala. Hop. Ne güzel. Ne güzel hayat. Bence bu bölüm ev mi yapsak, başka bir şey mi yapsak karar veremedim. Keşke buradan oraya kadar yetişebilse. Oha yetişti lan.
Tamam. Böyle artık örümcek ağları da oha. Hakikaten de tam Spider-Man modu en sevdiğim hatta oldu. Da. <clears throat> Heh. Oldu sesim artık. Kabul zaten bacak oldu. Sesim. Hoppala. Ya hiçbir şey niye yok? Ama. Sen gelme. Sen gelme. Oha yavaşlattım lan çok pis. Ne güzel la bu. Hı? Keşke kalıcı olsa o özellik. Milleti yavaşlatıyor ya. Çok iyi O P'ymiş. Bu ne be? Hayatımda ilk kez gördüm. Çok garip. Hadi koş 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 koş. Ya. Hoppala. Bir şey gördün mü basacağım direkt buna. Bu ne? Oha çok iyi. Ah be. Ah be ah. Çok daha az hasar yiyor. Hoppa. Hoş lan hoş hoş. Elle vuralım ha. Örümcek ağlarla tıkıyor bu seni. Tıkalım bak. Ya bir gidin. Fıçık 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 fıçık. Çöl iskeleti ne la? Hayatımda ilk kez görüyorum. Çöl iskeletini. Doğru düzgün bile görünmemiştim hiç. Neredeyse. Fıçık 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 fıçık. Yuh, yüz kişi. Sür kişi de alıyor be. Hayatı yok. yüz kişi. Dalmayın be. yüz kişi. Hayvanlar. Yuh. Bu kadar kötü şeyler içinde mücadele etmemişimdir ya. Devam edelim arkadaşlar. Oğlum bunu ne hangi kazmayla kazabiliyor? Çok garip. Bu ne be?
Simbiyot değil mi lan bu? Öldürün arkadaşlar, gebertin. Hadi. Yok. Bunun bence sonsuz canı var diyecek. Öldü sonunda. Allah be. Ben görmedim, sen görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Yavaşlattım seni. Hop. Hop ya. Hayda. Gelin gel. Hoppa. Siz oradan iki saat geçmeye çalışın. Ben örümcek adamım. Ben istediğim yere çıkalım. Oh iyi. Hoppala. Çok iyi arkadaşlar. Hı. Abone like atmayı unutmayın. Bu, bunu ben seri yapacağım direkt. Man. Bu ne be? Allah Allah be. Yeee. Şurada ben iki saniye ben şunu yapayım. Düzgün. Oh be. Sadece bir gecelik yapıyorum çünkü çok güçsüzüm. Venom olmasam herhalde. Oh Allah. Nasıl yaptım ben bunu? Dokunduğu an otomatik giyiyor. İki simbiyot yakaladım lan yanlışlıkla. Nerede lan benim şans da bayağı bu günlerde. Öf, öf. Hoppala. Çok iyi oldu benim için. İki saat yüzmekten kurtuluyorum bu sayesinde. Öf, tapınak kötü benim için. Vallahi siz nasıl kumda yetişiyorsunuz onu anlamadım. Bak. Oğlum nasıl lan? Taş kazmayla daha hızlı kırıyorum ben bunları. Çok ilginç. Harbi harbi çok ilginç. Demiş. Ya her tarafta niye Venom var? Venom dediğin çok nadir bulunan bir şey olmalı bence. O da bence.
Madende yok ki ortalıkta hiç. Ya bak. Ben o Kodeks iyi yok oyunda vallahi geberirdik iki saniye içerisinde kendini canlandıracak diye. Koş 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 koş. He? Maden, maden dedik. Maden hariç her şey çıktı. Hoppala. Hoppala. Hangisini yapsa devam edelim. Sabah oldu zaten. Videoyu durdurdum. Her şeyi yaptım. Bak şimdi ben o siyah şeyi bulup geleyim. Arkadaşlar gidip gelip aynı yeri yine buldum. Sonunda bunlar doğmuşlar. Start. Ne oluyor be? Aha. Tükürdüm şimdi size. Ya olmayın işte ya. Kuzgun olmuşlar. Unutmuşum normal yapmayı. İlk önce taramaları halledek. Zaten çok fazla vuramıyorlar. Çüş. Bu ne biçim vuruştu la? Çüş. Biz bunu normal yenemeyiz. Yenemeyiz. Hop diye kim var? Hop. Bana bulaşmak der. Ya siz niye ölmüyorsunuz? Bu çok garip. Bunlar ölmüyor kolay kolay. Kaç. Kaç. Üç kişi de alıyorsunuz hayvan herifler. Tek kişi de alın lan sıkıyorsa. Dur yavaşlatacağım bir tanesini. Öldüreceğim öyle. Nerede bakayım o? Bir tane bile yok mu be? Fıçık. Fıçık fıçık. Ben uzakta uzakta indireceğim bunu. Tak. Ah be. Çuk çuk. Hadi. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey açıldı.
Oo, çok iyi la. Gel gel. Böyle bir şey açıldı. Bu ne be? Oha, kollar açılmış. Çıkarabiliyoruz da. Ne güzel, çok güzel be. Hadi öldür. Pıs. Bas Venom bas. Simbiyot. Simbiyot öldürüşü. Oh. Çok iyi. Hı, hoppala. Hadi. Hı. Ha, ya, yok mu ya? Yok ah be, çıkmadı. Şansıma tüküreyim. Bomba oluyorsa direktman öldüreceğim kollarla. Allah. Allahu Ekber. Her şey önüme geçeni öldüreceğim. Completed. Bakın. Elmas altın falan veriyor. Yes be yes. Çok iyi. Oh, level de kasıyorum hem bunlardan. Arkadaşlar ben bunlardan bulup geleyim. Arkadaşlar ben altmış dört tane buldum. Ölüp yeniden buraya geldim. Bismillah. Start. Allahu Ekber. Bu ne be? Köpek sürüsü gibi maaş. Oh. Oğlum hepsi yedi dokuz. Nerede be? Hayır, bomba ölemez. Bomba patlayacak. Bomba patlayacak. Bomba patlayacak. Hayır. Hayır. İzin vermem. otuz saniye. Hayır. İndireceğim. İndireceğim hepsini. Hadi. Nerede be bunlar? Bunlar nerede? Heh. Hoppala. Tak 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 tak. Hadi. Yaptım. Oh. Completed. Güzel. Vallahi yes. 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 Bayağı iyiydi. İyiydi bayağı, ciddi ciddi tak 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 tak. Hepsini hallettim tekte. Çok O P bence bu. Devam edelim arkadaşlar. Ben zengin oldum bayağı şunlar sayesinde. Çok güzeller. Ama şu an bunları ne yapacağımı iyi biliyorum. Çok gıcık. Çok küçüksünüz ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tö. Ya zombi. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Ha, nasıl o şarkı ya bu? Unuttum. Şarkı nasıl unuttum. Hadi. Hop. Hop. Tak. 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 Hop. Para. Artık buradan başlayalım. Start.
Mesela bu benim değil mi?
Uç.
Bu benim. Bunun üstünde duruyor.
Uçuyor mu?
Bu benim.
Uçmuyorsanız. Tamam. Canım azdı. Şimdi fullendi. Eskisi şimdi hani yemediniz mi olacak bakın.
Hayır, itiraz. İşte şura davası açılacak.
Niye kullanamıyorum? He.
Şura davası açılacak. Burası.
Hı.
yirmi
Kurtar. Başka yok ki.
Buranın satılamaz bir zaten sen koymuş.
Bu. Yok.
Satılamaz.
Başka yer yok. Başka kişi yok daha doğrusu.
Yan tarafı. Burayı da aynı
E, yok ki. Başka birisi yok.
Bunlar hisseleri alıyorlar.
E, başka birisi yok ki.
Bir tane şirkette gayrimenkulle.
Çok saçma.
Diyorum ki kardeşim bana geliyor ya da gayrimenkul bana geliyor ya da ya da ben gidiyorum.
Hayır. Benim çok hassaslar. Ateşte aynen. İki kat daha çok hasar yiyoruz ateşte. Bu kötü işte.
Büyük parça. Anladın mı?
Aha. Süre.
Hani
Hı. Hı. Hadi. Katliam. Büyük katliam.
Adamlar bana güvenerek Bana güvenerek var ya, mesela ben sana diyorum ki ben aldım ama
Tak tak. Hoppala. Bakayım havaya. Bir şey yok.
miktar var.
Her yerdekileri de toplayacağız galiba. Anladığım kadarıyla. <clears throat> Allah'ım. Olmazsa yine çok garibime gidecek. Hadi olsana. Yok. Bu saçmalık oldu. Bozuldu galiba. Ya! Az daha tüküreyim senin gibi oyunu. Hı hı. Çok gıcık. Hoppala. Ama bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür bölümde ben bina inşa edeceğim direktman ev. Öyle geleceğim karşınıza. Bay bay.